Kobi Web Tasarım Hizmetlerinde Küresel Çözümler başlıklı projemiz, meslek gruplarına yönelik geliştirdiğimiz internet sitesi kurulum paketlerini kapsamaktadır. Küçük ve orta işletmeler için geliştirdiğimiz KOBİ paketimizin içeriklerini ve detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ürünü aldığınızda alan adınız yoksa eğer bir alan adına sahip olacaksınız. www.sizeözelalanadınız.com veya com.tr seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Kendiniz veya personelleriniz için size özel, güvenli e-mail adresleri oluşturabilirsiniz. Mevcut kullanılan ve her zaman güvenlik problemi yaşayabileceğiniz e-mail adreslerinden kurtulmuş olacaksınız. Yönetimi kolay, kullanışlı ve tamamen sizin kontrolünüzde olan bir internet siteniz olacak. Siteniz sayesinde şirketinizi tanıtabilir, duyurularınızı paylaşabilir, vermiş olduğunuz hizmetlerin ya da projelerinizin detaylarını yayınlayabilirsiniz. Anketler düzenleyebilir, döviz kurlarını, hava durumunu ve faydalı gördüğünüz linkleri sitenizden paylaşabilirsiniz. Ürettiğiniz veya bayiliğini yaptığınız ürünleri tanıtabilir, ürün görsellerinizi paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda kampanyalarınızı, duyurularınızı, bayram veya özel kutlama mesajlarınızı yönetim panelinde bulunan SMS modülü sayesinde müşterilerinizin cep telefonlarına tek tek veya toplu SMS göndererek gerçekleştirebilirsiniz. Unutmayın, iyi bir internet sitesi aradığınız prestiji ve hak ettiğiniz tanınırlığa ulaşmanıza, ürün ve hizmetlerinizi daha geniş kitlelere yaymanıza katkı sağlayacaktır. Dünya çapında markanızın ve ürünlerinizin reklamını yapmak için internetten yararlanmalısınız. Ürün paketinizde internet sitenizi kolaylıkla ve nasıl kullanabileceğinizi anlatan bir kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Aynı zamanda yönetim paneli içerisinde internet sitenizin tüm özelliklerinden nasıl yararlanabileceğinizi gösteren interaktif videolar mevcuttur. Ürün paketinizde bulunan lisans kartı, alan adınızın ve ürününüzün yasal sahibi olduğunuzun güvencesidir. Lisans kartı üzerinde bulunan aktivasyon kodu ile www.kureselcozumler.com internet sitemiz üzerinden yeni çıkan tasarımlara ulaşabilir ve dilediğiniz tasarımı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Böylece her sene internet sitenizin tasarımını yenileyebilirsiniz. DVD'de ise internet siteniz için seçeceğiniz tasarım örnekleri ve bu tasarımlara ait binlerce renk seçenekleri mevcuttur.